Arkadaşlar hepinize merhaba.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün, bu bir dakika, ondan önce arkadaşlar artık saçımı kestirdim. Bence çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu konu bakımından ne düşünüyorsunuz? Sizce tıraşım nasıl olmuş? Bence. Şimdi gelelim videomuza. Artık bu şapka ikon haline geldi ya. Takacağım bunu. Teemo oynuyorum. Karşımda Aatrox var. Delirteceğim adamı. Adamı çıldırtacağım adamı. Uzun zamandır Teemo oynamıyordum. Dedim bir Teemo oynayayım. Karşıma da Aatrox gelmiş yani. Normalde Tahm Kench videosu çekecektim ya da Vayne falan hani bu tarzda çekecektim. Aklıma birden nedense Teemo geldi arkadaşlar. Dedim ki oynayayım abi Teemo'yu. Ha? Ne diyorsunuz? Dedim ki niye oynamıyorum? Madem oynamak <laughs> istiyorum niye oynamıyorum dedim. Ve hemen Teemo'yu pickledim arkadaşlar bu arada. Şey ürünüyle girdim. Siz söyleyin. Bu hani hortlağın pençesi var ya, burada can alıyor. Bir pasiften dolayı. Onunla girdim arkadaşlar. Işınlanla girdim. Sıçrayla girdim. Takıma baktığımız zaman Aatrox var. Zac var karşı jungle'da. Mid'de Yasuo var. Veigar var. Veigar biraz benim canımı sıkıyor. İlerleyen safhalarda sadece ultisiye tek atma potansiyeline sahip bir arkadaşımız. Bizde bot lane'e baktığımız zaman Lux var ve Miss Fortune var. Lux'ın skill shot'ları kötüyse oyun bitmiş. <laughs> Oyun bitmiş. Ha, bakalım. Sizce AD mi kasayım AP mi? AD kasıyormuş gibi yapıp AP kasacağım.
Kafanı
Ne diyorsunuz? Ne saçmalıyorsun? Dediğinizi duyar gibiyim. Yani tamam. Şunu kasacağım arkadaşlar ilk başta. Nerede? Bunu kasacağım, sonra bunu kasacağım, sonra bunu kasarım muhtemelen. Böyle üçlüyle gideriz yani. Ama ilk başta Nashor'un dişini kasayım ki. Yani 3 videodur söylüyorum. <laughs> Sesi düzelttim. Sesim nasıl? Bak hala biriniz bile yorum yapmadınız. Ayıp. Ayıp. Biriniz bir yorum yapın ya. Yeter. Bak. <sighs> Arkadaşlar Yasuo'yu şöyle bir banlayalım. Nerede? Şöyle bir küfür hakaretten. İnşallah Rabbim ne olur ban yesin. Riot şuna bir yaptırım uygulasın. Bu arada arkadaşlar Teemo'yu var ya çok severim. ADC misali oynayacağız. Karışımı beğendiniz değil mi?
Yeter lan yeter! Yeter!
Şimdi diyeceksiniz oğlum niye o zaman şapka takıyorsun? Tıraş oldum. Ne bileyim ya. Kendimi daha iyi hissediyor gibiyim. Bazı arkadaşlarımız ligi sormuş. Ya boş verin ligi oğlum. Eğlencemize bakalım ya. Ben de bilmiyorum. <laughs> Tamam. Sesim inşallah iyidir. Şöyle bir tane vuralım. Bir tane daha vuralım. Enayi. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Oğlum sen eşek misin sen? Bir tane daha vuralım kanka. Niye böyle şeyler yapıyorsun ki sen? Bir tane daha vuralım. Bir tane daha. Oğlum sen öldün. Bir tane daha. Bir tane daha. Neyse sıçrasını aldık en azından. Ya Aatrox niye böyle bir şey yaptı acaba? Büyük enayilik yaptı bu arada. Şimdi o farma yaklaşamayacak mesela. Tam bir enayi. Ben bir pot basayım arkadaşlar.
Bu çocuk ruh hastası herhalde ya. Arkadaşlar. Lan dakika 2 lan, niye böyle bir şey yaptı bu? Galiba Aatrox'un hasarını güvendi. Lan bunun hiçbir açıklaması yok ya. Neyse sıkıntı yok. Biz kasılmamıza bakarız baba. No problem. Bir de hani şeyle de girmemiş. Farm şeyle kaybetti. Niye böyle bir şey yaptı oğlum çocuk böyle ya? Ruh hastası herhalde kanka. Ben şuradan bir plate alır mıyım? Çok zor ya. Plate alırsam harika olur diyeceğim de. Şu an acaba bana böyle bir şey yapar mı? Merak ettim. Şu an vuramazsın zaten bana. Ben bir de sana şöyle dodge'larsam. Böyle şeyler yaparsam. Ama <laughs> bu çocuğu oynatmayacağım. Karşı jungle Jack, Zek. Sıçram duruyor. Kaçarım her türlü herhalde ya. Ya da birisini keserim herhalde. Arkadaşlar. E vereyim ki düz vuruşlarım daha çok şey yapsın değil mi? Pasifinden. Tabii. Teemo yapmama gerek yok. Zehir veriyor arkadaşlar. Zehir bırakıyor zaten. Bir de görünmez oluyor çalıya girdiğinde falan. Biraz da durduğu zaman da şey oluyor, siz söyleyeyim. Biraz kendi kendine hareketsiz kaldığında da hasar almadığında da görünmez oluyor yani. Teemo'nun pasifi bu yani arkadaşlar. Pek de anlatılacak bir şey yok. Teemo yani. Teemo oğlum, Teemo lan. Bak. Acaba Zek nerede? Beni korkutuyor biraz ama. Ben de vurayım mı? Bak. Bingo, bingo oldu mu oldu? Güzel. O çocuk farm yapamadı bile. <laughs> 4 farm var. Güzel. Arkadaşlar bu enayinin önünde gidelim bu arada. Bu <laughs> çocuk harbi, harbi enayi çocuk ya bu arada. Enayinin dibi. Buradan plate alır mıyım? Plate alırsam base'e giderim. Alamadım ya galiba yine. Bakayım. Çok zor. Farm keselim. Zek de gelmiyor. Hayret. Ben burada rahat rahat kasılırım bu arada. 3 level. Ben 5 level olacağım. Pardon 6 level olacağım, 3 level. AD mi kassak acaba ya arkadaşlar? Ne diyorsunuz ya? Bilemedim ama emin olamadım bir ya. Karar veremedim. Aatrox AFK falan mı kaldı acaba? Hiç atraksiyonlara gerek yok. Şimdi ben bunu döveyim şöyle arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Biraz döveyim ben bunu. Biraz döveyim. Hatta Q'ya bak. Arkadaşlar bundan hiç hayır gelmez. Bu takımına fidler bu. Allah buna ve takımına akıl fikir versin. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Ölmüş bu. İyi erkekse gelsin. Zek mi gelecek? Ne yapacak?
Ben uğraşamayacağım şu an. Buradan gelen farmı tutsam kuleyi açarım herhalde diye. Ben de vurayım da öl. Hadi. Hadi birader hadi.
Hazır ve nazır.
Daha kuleyi alacağım ben. Güzel. Bir plate daha alır mıyım lan? İki tane ona vursa, iki tane ona vursa alamıyoruz. Yok. Hiçbir türlü yetişmiyor.
Her yeni mantar bir kurban demek.
Neyse sıkıntı yok. O enayi gelene kadar.
Tek bildiğim savaşmak.
Plate daha alırsam var ya benim için çok enti olur ya. Bir plate daha. İstemiyorum ya. Bir plate ya. Çok güzel. O da botta olduğuna göre hatta ben buradaki kuleyi bile açarım lan.
Ben de mantar bitmez.
Niye?
Biri cüsseli sen.
Açar mıyım lan buradaki kuleyi? Ananı satayım kuleyi açtım. Çok iyi oldu bu. Tamam ben base'e gidiyorum. Çok iyi abi. Giderek kuleyi aldım. Levelde döndüğüm, farmda döndüğüm. Ananı satayım. İzle. Bir dakika bunu mu çıksam acaba? Ne işe yarıyormuş ya? Yeni geldi herhalde bu. Harabet. Abaset. Ne bok gibi bir isim ya. Ama bizim alacağım bir tane buydu. Abaset'i de yine alırız ama sıkıntı yok birader.
Bir tane daha sökeceğim.
Şimdi de versene bana. Şimdi bunu aldık. Gelene dokunurum birader ve taptan çıkmayacağım yani. Taptan çıkanın kanı kurusun biraderim. Taptan çıkanın kanı kurusun biraderim. Heh, tamam.
Masumiyet
Gel bakalım buraya Aatrox kardeş. Buraya gel kardeş. Bak. Oha lan. Bu benim düz vuruşumda olacak iş değildir herhalde. Tabii tamam. Ben şu potu basayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ya.
Al bakalım.
Garantici olmak lazım. 74 38 oğlum şaka mısın sen?
Kimse Teemo'nun gözünden kaçamaz.
Senin kulen gitti. Sen niye buradasın ki hala?
Ben bilerek itiyorum ama şu an.
Bu Johnny için.
Ayakkabın da yok ki senin oğlum. Ben seni keser yoluma bakarım birader. Yürü git ya. Hadi öldün sen. Arkadaşlar öyle. Oyunda her şey mübah biraderim. Bana ne? AFK kalmasaydı orada. Yazı yazmasaydı biraderim. Alt top atmasaydı bana ne? Oyun oynuyorsun kardeş. Ne işin var? Kule alabilir miyim artık? Çok güzel. Bitti zaten o çocuk.
Ne kadar çabuk tutuşur görsen şaşar.
İşimi gördüm ben. Hadi bakalım. Şuradan da şunu alırsam benim daha önüme kimse geçemez abi. Ben size söyleyeyim. Bunu benim almam lazım ama. Alırsam çok enti. Çok güzel.
Son izciyim.
Bunu da alır mıyım ya? Bunu da alırım. 8-13 oldu. Çok güzel. Biraz benim manam dolsa mıydı acaba?
Gün gelir bunların hesabı sorulur. Buralar benden sorulur.
Şöyle biraz arkadaşlar şey bırakayım da totem mantar.
Beni değiştir.
Totem diyorum. Mantar bırakayım da. Zaten taptan yarayacağım için çok bir şey olmayacak. Bu ne işe yarıyormuş acaba bu? Okuyalım. Ultin 20 yetenek hızı kazanır. Okey abi.
Ölmeden önce yapılacak çok iş var.
Okey. Ready de alayım ben. Direkt orada. TP atabilirdim aslında. Gerek yok ama. TP'ye ne gerek var ki? Ve Katarina da orada. Evet, çok güzel abi.
Bu da Vandal için.
Yasuo kardeş buraya gelip bize burada tatava yapabilir mi diye düşünüyorum tabii. Birader bak işine.
Oradan belli olmuyor ama sakallarım bayağı uzadı. Çörek. Kanal, ateş et ve doldur.
Düz vuruş atsaydım kesermişim bu arada. Boşa sıçrattık. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 0.15 saniye. Normalde kaçtı ki acaba? Bakalım.
14 saniyeye düştü bu. Oğlum az önce ben 15 gördüm. Yanlış mı gördüm acaba? <laughs> Allah Allah. Ne yapıyor oğlum orada tek başına?
Bazılarımız buradan sağ çıkamayacak.
Alamazsın diye düşünüyorum. TP atmayacağım sana. Alamazsın. Tamam. Ayakkabın var mı? Varmış.
Takviye kutusu boşuna bekleme.
Birader hayırdır?
Benden kaçmaz. Ne yaparsan yap bir parçam hep ormanda kalır.
Şimdi Lux şu tutturabilse güzel şeyler yapabiliriz bence.
Oldu hiç bilmiyor.
Şöyle bir tane şuraya atalım. Bir tane şuraya atalım. Hani sana şöyle Allah. Bir tane şuraya atalım. Şimdi yürüsünler bakalım. Hop. Güzel. Bir tane şuraya atalım. Çok güzel bir Q attım. Öldü. Çok güzel. 3'te 3 attım. Bu kadar basit. 3'te 3'üm niye saymadın ki? 3'te 3 attım ya. Heh, şimdi saydı bak.
Sen savaşı oyun mu sandın?
İşte bundan ibaret arkadaşlar. Çirkinleşeceğimi söylemiştim diye hatırlıyorum.
Duysuz bir makineye dönüştü.
<gasps>
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Kürk ne kadar çabuk tutuşur görsen şaşarsın. Ben sağ kalan son büyücüyüm. Çok kan dökülecek. Her yeni mantar bir kurban demek. Gün gelir bunların hesabı sorulur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ölmeden önce yapılacak çok iş var. Onlara küçük bir sürprizim var. Oradan belli olmuyor ama sakallarım bayağı uzadı. Bazılarımız buradan sağ çıkamayacak. Takviye kuvvetleri boşuna bekleme.
Ne yaparsan yap bir parçan hep ormanda kalır. Bu taraf düşmana doğru.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Sağ kalmak pis bir iş.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Büyükler erken ölür. Bense yaşamak
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Burada uzun boyluların ömrü uzun olmaz.
Durdurulamıyor.
Basitti arkadaşlar. Bu kadar kolay bir maçtı. Gerçekten görebiliyor musunuz ya? Buradan ben Lux'a bir honor veririm. Çocuk güzel oynadı.